Sevgili Can, hakikatine ulaştığın her noktada öncelikle bu zamana kadar öğrendiğin tüm öğretilerdeki derinliği fark et. Maneviyatı fark et. Maneviyat zaten derinliktir. Mesela cümlelere çok dikkat et ve derinliğini araştır gönlünde. Mümin, emin olan, Müslüman, teslim olan. Şey tanımı, Müslüman ettim ne demek? Tanımladığım şeyler. Bu alemde Ya Rabbi bana eşyanın hakikatini göster. Eşya derken eşyanın hakikati, hakikati ne ola ki? Bu sırlı bilgiler, bu cümlelerin ardında, derinliğinde, manasında. Bunlarla başla. Bunları çöz ve deneyimle. Her birini önce gönlünle pekiştir. Birileri dedi, kayıtlar kodlarla değil.